Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri. E'la Suresi. Bu sure on dokuz ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İsmini ilk ayetinde geçen ve Allah'ın isimlerinden olan çok yüce anlamına gelen E'la ifadesinden almıştır. Bu sure hakkında Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Gece karanlığının bastığı bir sırada bir adam iki sulama devesiyle birlikte geldi. Hazreti Muaz'ın namaz kılmasına rastladı. Devesini bıraktı ve Hazreti Muaz'a uydu. Hazreti Muaz Bakara suresini veya Nisa suresini okudu. Adam ayrılıp gitti. Bunun üzerine Hazreti Muaz'ın onun aleyhinde konuştuğu haberi kendisine ulaştı. Adam da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme varıp Hazreti Muaz'ı şikayet etti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'a üç kere "Sen insanları fitneye mi düşüreceksin ya Muaz?" dedi ve devamla şöyle buyurdu. Sen A'la, Leyl ve Duha sureleri gibi kısa sureleri okusaydın ya, çünkü senin arkanda yaşlı, zayıf ve işi gücü olan insanlar da namaz kılıyorlar. Übey bin Kab radıyallahu anhu da şu hadisi şerifi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vitirin birinci rekatında A'la suresini, ikinci rekatında Kafirin suresini, üçüncü rekatta da İhlas suresini okurdu. Bismillahirrahmanirrahim. bir ila beşinci ayetler. Çok yüce olan Rabbinin ismini tesbih et. O ki her şeyi yaratıp düzene koydu. O ki takdir etti ve yol gösterdi. O ki otları bitirdi ve onları yeşerttikten sonra da onu simsiyah kuru çöp haline getirdi. İzah. Bu surenin ilk ayeti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. O halde çok büyük olan Rabbinin ismiyle tesbih et diye geçen Sure-i Vakıa ayet doksan altı nazil olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu rükû ettiğiniz vakit söyleyin buyurdu. Çok yüce olan Rabbinin ismini tesbih et diye geçen Sure-i Ala ayet bir nazil olunca bunu secde ettiğiniz vakit söyleyin buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Sizden biri rükû edince üç kere Subhane Rabbiyel Azim desin. Bu en az miktardır. Secde yapınca da üç kere Subhane Rabbiyel E'la desin. Bu da en az miktardır. O halde çok büyük olan Rabbinin ismiyle tesbih et diye geçen ayetten dolayı namaz kılarken rükûda Subhane Rabbiyel Azim, çok büyük olan Rabbimi tesbih ederim denir. Çok yüce olan Rabbinin ismini tesbih et diye geçen ayetten dolayı da secdede Subhane Rabbiyel A'la, çok yüce olan Rabbimi tesbih ederim denir.
Yine Sure-i Ala ayet üçte o ki takdir etti ve yol gösterdi diye buyurmaktadır. Yani bu ifade Allahü Teala yarattığı bütün mahlukata ne yapmaları gerektiğini bildirir manasına gelir. Örneğin Allahü Teala'nın arıya nasıl bal yapacağını gösterdiğine dair Sure-i Nahl ayet altmış sekiz ila altmış dokuzda şöyle buyurulmaktadır. Ey Resulüm! Senin Rabbin bal arısına şöyle vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve kovanlarda evler yap. Sonra her çeşit mahsulden ye de Rabbinin sana kolaylaştırmış olduğu yollardan git. Onların karınlarından içinde insanlar için şifa bulunan çeşitli renklerde bal çıkar. Şüphesiz bunda tefekkür eden bir topluluk için elbette Allah'ın kudretine bir delil vardır. Ayrıca Allah Teala Sure-i İnsan ayet üçte şüphesiz ki biz insana hidayet yolunu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör diye buyurarak insanlara hidayet yolunu bu şekilde gösterdiğini beyan etmiştir. Böylece Allah Teala yarattığı bütün canlılara yeryüzünde nasıl hareket etmeleri gerektiğini haber vermiştir. altı ila sekizinci ayetler. Ey Habibim! Sana Kur'an'ı okutacağız. Artık unutmayacaksın. Ancak Allah'ın nesh ile unutmanı dilediği müstesna. Şüphesiz O, açık olanı da bilir, gizli olanı da. Ve seni en kolay olana muvaffak kılarız. İzah. Ayet-i kerimede ancak Allah'ın nesh ile unutmanı dilediği müstesna diye buyurulmaktadır. Bu ifadeden maksat Allah-u Teala'nın amel etmeni bırakmanı istediği hükümler bundan müstesnadır. O bunların hükümlerini kaldırmış, neshetmiş demektir. Yine ayet-i kerimede ve seni en kolay olana muvaffak kılarız diye buyurulmaktadır. Bu ifadeden maksat da şudur. Ey Resulü Alişan! Seni Kur'an'ı ezberlemeye muvaffak kılarız. Seni en kolay bir şeriate, takibi çok kolay bir saadet yoluna eriştiririz. Sen müsterih ol. dokuz ila on üçüncü ayetler. Ey Resulüm! Artık öğüt fayda verirse öğüt ver. Allah'tan korkan öğüdü dinleyecektir. En şaki olan isyankarsa öğütten kaçınır. O ki en büyük ateşe, cehenneme atılır. Sonra orada ne ölür ne de rahat bir hayata nail olur. on dört ila on beşinci ayetler. Şüphesiz ki nefsini kötülüklerden arındıran felaha ermiştir ve o Rabbinin ismini zikreder, namazı da kılar. İzah. Ayet-i kerimede geçen nefsini kötülüklerden arındıran ifadesi, nefsini uslandırıp temizleyen, terbiye eden kimsedir. İşte o kimse kurtuldu demektir. Nefsin arınıp temizlenmesi, terbiye olması, ayet-i kerimede de geçtiği üzere Allah'ın ismini zikretmek ve namaz kılmakla olur. İşte hem namaz hem de zikir beraber olursa nefis terbiye olur, uslanır ve böylece her türlü kötülükten kurtulur.
Bu husus Sure-i Ankebut ayet kırk beşte de şöyle geçmektedir. Ey Resulüm! Kitaptan sana vahyolunanı oku. Namaza devam et. Çünkü namaz büyük ve küçük günahlardan alıkoyar ve bu hususta elbette zikrullah daha büyüktür. Allah Teala yaptıklarınızı bilir. İbn Mesud radıyallahu anhu'dan nakledilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Namaz kılanlar içinde herkesten fazla namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılardı. Allah Teala'yı zikredenler içinde de herkesten fazla zikri o yapardı. Namazda da zikirde de hepimizden ileriydi demektir. Ayet-i kerimede geçtiği üzere nefsi kötülüklerden arındırma anlamına gelen tezkiye ifadesi tasavvufta tezkiye-i nefis ve tasfiye-i kalp tabirleriyle ifade edilir. Bu da nefsi temizlemek ve kalpten kötü şeyleri tasfiye etmek, çıkartmak demektir. Tasavvuf, nefsini terbiye ve kalbini safileştirmek yoludur. Bununla kalbi temizleyip vuslat-ı ilahiyeye kavuşmaktır. Nefisle mücahede hakkında Cabir radıyallahu anhu'dan nakledilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir harpten dönerken daha hayırlı olana dönüş yapıyorsunuz. Küçük cihattan büyük cihada dönüyorsunuz buyurdu. Sahabiler o büyük cihat nedir dediler. Kulun nefsiyle edeceği cihattır buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Asıl mücahit, nefsiyle cihad eden kimsedir. on altı ila on dokuzuncu ayetler. Bilakis siz dünya hayatını tercih edersiniz. Halbuki ahiret daha hayırlı ve bakidir. Şüphesiz bu ahkam evvelki sahifelerde İbrahim'in ve Musa'nın sahifelerinde de mevcuttur. İzah. Dünyanın geçici olduğuna dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ahirette dünya ancak sizden herhangi bir kimsenin parmağını denize daldırması gibidir. Artık o parmağını çıkardıktan sonra denizden ne aldığına bir baksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Kim dünyasını severse ahiretine zarar verir. Kim de ahiretini severse dünyasına zarar verir. Öyleyse kalıcı olanı geçici olana tercih edin. Yine bu ayetler hakkında Ebu Zer radıyallahu anhu'dan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Ya Resulallah, İbrahim aleyhisselamın sayfelerinde ne vardır diye sordum, şöyle buyurdu.
Tümüyle ibretli örnekler ihtiva ediyordu. Ey saltanat sahibi, sınanan ve aldanış içerisinde bulunan kral! Ben seni dünyayı üst üste yığman için göndermedim. Fakat ben seni mazlumun bana dua etmesine gerek bırakmayasın diye gönderdim. Çünkü ben bir kafirin ağzından dahi çıksa mazlumun duasını geri çevirmem. Yine o sahifelerde ibretli örnekler vardı. Akıllı bir kimsenin zamanını üç bölüme ayırması gerekir. Bir bölümünde Rabbine nida etsin. Onunla baş başa kalsın. Bir bölümünde kendisini hesaba çeksin. Allah Teala'nın ona yaptıkları üzerinde ve onun sanatında tefekkür etsin. Bir bölümünde de yiyecek ve içecek gibi ihtiyaçlarını karşılasın. Akıllı olan bir kimsenin ancak şu üç işle uğraşması gerekir. Ya ölümden sonra diriliş için azık, ya yaşamak için bir şeyler kazanmak yahut da haram olmayan bir lezzetle uğraşmak. Yine akıllı bir kimsenin zamanını basiretle değerlendirmesi, işine yönelmesi, dilini muhafaza etmesi gerekir. Konuştuklarını ameli cümlesinden sayan bir kimse ise kendisini ilgilendiren az miktardaki hususlar dışında konuşmaz. Yine "Ya Resulallah, Musa aleyhisselamın sahifelerinde neler vardı?" diye sordum. Şöyle buyurdu. Hepsi ibretli şeylerdi. Kesin olarak öleceğine inanan bir kimsenin nasıl sevindiğine hayret ederim. Kadere kesin olarak iman eden bir kimsenin nasıl bitkin düşercesine çabalayıp durduğunu hayret ederim. Dünyayı ve dünyanın hallerinin değişip durduğunu gören bir kimsenin kalp huzuruyla dünyaya nasıl meylettiğine hayret ederim. Yarın hesaba çekileceğine kesin olarak inanan kimsenin nasıl amel etmediğine hayret ederim. Ya Resulallah, İbrahim ve Musa aleyhisselamın ellerinde bulunanlar kabilinden sana nazil olanlardan bizim elimizde bir şey var mıdır diye sordum. Evet ey Ebu Zer dedi. Ve şüphesiz ki nefsini kötülüklerden arındıran felaha ermiştir ve o Rabbinin ismini zikreder, namazı da kılar. Bilakis siz dünya hayatını tercih edersiniz. Halbuki ahiret daha hayırlı ve bakidir. Şüphesiz bu ahkam evvelki sahifelerde İbrahim'in ve Musa'nın sahifelerinde de mevcuttur diye geçen Sure-i Ala ayet on dört ila on dokuzu okudu.